Firuze abla! Firuze abla!
Efendim?
Abime söyler misin telefona baksın.
Ah, telefon mu çaldı?
Evet, Savaş diye bir çocuk arıyor.
Siz niye söylemiyorsunuz? Babanızın uşağı mıyım ben?
Biz küsüz.
Ha, iyi o zaman. Gidip söyleyeyim bari.
Ben fondöteni alıp geleyim. Çilek gel. Biz de dinleyelim. Bu çocuğun sesi hoşuma gitmedi.
Tamam.
Gir.
Cemcim, telefona bakabilecek misin? Sanaymış, Savaş diye biri arıyor.
Bakarım Firuze abla. Sağ ol. Savaş mı? Hayır. Alo. İyidir, senden ne haber Savaş? Hayrola, sen beni niye aradın? Başarılar dilemek için mi? Pardon ama sen ne zamandan beri centilmen bir sporcusun? Dizin mi? Ceren mi söyledi? Yok canım, hafif bir şey, ağrımıyor bile. Geleceğim tabii. Ne olursa olsun bu maça çıkacağım. Ne demek çıksan da çıkmasan da ayrı. Hop hop. Ah, ağır ol bakalım. Gelmeyeceğim diye hiç sevinme. Ben yokum diye ne Tuğçe'ye hava atmana ne de okulumu yenmene izin vermeyeceğim. Ah Ceren ah, yaktın beni.
Duydun mu? Çocuk abimle ne kadar alaycı konuştu.
Evet, çok terbiyesiz.
Demek ki abim maça çıkmazsa o çocuk bir sürü gol atacak.
Ha, bir de aklı sıra Tuğçe'yi tavlamaya çalışıyor.
Acaba abime böyle yapmasa mıydık?
Ay ne bileyim, daha dün ona çok kızdım ama şimdi de üzülüyorum. Yani karşısında bu kadar kişiliksiz bir rakip olduğunu bilmiyordum.
Ayı işte. Ne olacak? Abim eve geçmiş olsun bile demedi.
Neyse, hadi gel bir abime bakalım.
Özür mü dileyeceğiz?
Çilek, galiba bu sefer abimi gerçekten zor durumda bıraktık. Abi girebilir miyiz?
Defol Ceren.
Abi lütfen.
Git başımdan.
Abi senden özür dilemek istiyoruz.
Eğer bu maçı senin yüzünden kaybedersek seni hiçbir zaman affetmeyeceğim Ceren. Şimdi beni rahat bırak.
Ah. Ben çok kötü bir kızım. Ben çok kötü bir kızım. Ben duygusuzun tekiyim.
Üzülme abla. İstiyorsan ben gidip abimle konuşayım.
Hayır, hiçbir işe yaramaz.
Anne, ne sihir yapıyorsun bize de söyler misin?
Umur'a ceza sihiri. Onun kalbine öyle bir acı koyacağım ki ömür boyu beni unutamayacak. Ucuz intihar numaraları yapıp senin için ölürüm Dudu diyemeyecek. Çünkü her gün yokluğumdan ölecek.
Ne lüzumu var şimdi bunun? Bırak kart zamparayı kendi haline. Hem sen zaten çoktan unutmadın mı onu?
Beni aldatmış bir erkeği kendi haline bırakmak onun için hafif bir cezaymış demek ki. Ben artık hatasını anlamıştır, bu yaptıklarına üzülmüştür diye düşünürken adamın yaptıklarına bak. Beni, kızıma, hatta ve hatta o şapşal damadımı aptal yerine koyuyor. Almış eline oyuncak bir tabanca, Dudu için ölürüm diye sahte trajediler yaratıyor. Ona ne ceza versem azdır. Ne versem azdır, az az.
Yapma Dudu.
Ne yapmayayım Perihan?
Umur'a böyle bir sihir yapma. Her şeyi sihirli küremden izledim. Neler olup bittiğini biliyorum hayatım.
Bak senden bir şey rica ediyorum Perihan. İlk defa bu işe karışma. Benim ona bir ders vermem gerek. Benim saf olmadığımı, onun intihar numaralarına kanmadığımı bilmesi gerek. Onu sonsuza dek hayatımdan çıkaracak ve beni her hatırladığında içine acı verecek bir ceza vermeliyim.
Ay bunu sihirle yapma işte.
E nasıl yapayım?
Bir faniye ona yakışan bir ders ver. Yerinde olan bir başka faninin yapacağı gibi.
Ama ben fani değilim ki. Böyle bir durumda nasıl bir ceza verileceğini bilemem ki.
Ay, bir fani ya da bir peri gibi düşünme hayatım. Aldatılmış bir kadın gibi düşün. Birini gönlünden çıkarmak ve onun kalbine de bir acı koymak istiyorsan. <laughs> Ohohoho, yapacağın o kadar çok şey var ki.
Evet, mesela hayatımda başka biri var demek.
Ne?
Ya evet, sevdiğini aldatarak kaybeden bütün erkek fanilere bu çok acı verir. Kendilerini daha da kaybetmiş hissederler. Hele ki yeni seçilen kişi onlardan daha mükemmelse çoğu zaman çıldırma noktasına geldikleri görülmüştür.
Eda haklı. Ben hayatına Umur girdiğinden beri kudurmuyor muydum? Onu kıskanmıyor muydum? Her ne kadar seni aldatmamış da olsam, yani...
Ay Taci sus! Her konuyu kendine yontma.
Dur, dur sözümü bitirmeme müsaade et. Her ne kadar seni aldatmamış da olsam şu an bir köpek gibi görünüyorum. Ve her şartta Umur benden üstün olduğu için o senin yanındayken kendimi hep daha çok kaybetmiş hissediyorum.
Ne yani? Hayatımda yeni biri mi var diyeyim?
Evet tabii.
Ama böyle biri yok ki hayatımda. Ay, yalan mı söyleyeyim?
Duducuğum, bu kadar masumane bir yalan ona yapacağın sihirin yanında çok mini mini ve çok insani kalır.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.